Merhaba arkadaşlar. Bugün size hem makrome ipten hem kağıt ipten bir askı ya da elcik ya da çanta sapı uygulaması göstereceğim. Siz hangi alanda kullanmak isterseniz uzunluğunu belirterek, yani ayarlayarak, ister kısa yaparsanız küçük bir askı, uzun yaparsanız çapraz çanta askısı boyutunda ya da elcik şeklinde çalışabileceğiniz, herkesin bildiği ama çok sorulan, ben de çantalarımda çok çok sıklıkla kullandığım bir tarif bu. Makrome ipten de göstereceğim ve kağıt ipten de. Önce şimdi kağıt ipten başlayalım. Şimdi ben tek kattan yapıyorum. Bunu çift kattan da yapabilirsiniz. Tığımda 3,5 numara kullanıyorum burada. Öncelikle ipimizi alıyoruz. Burada gördüğünüz gibi şöyle bir zincir çekiyoruz ve şurada görüyorsunuz bir boşluk oluşuyor. Buradan şurada göstereyim. Şurası. Şuradan tekrar batıp bir ilmek daha çıkarıyoruz ve tığımızda şu şekilde gördüğünüz gibi tığımızda iki tane ilmeğimiz oluyor. Ve bunu bu şekilde çekiyoruz. Ve şimdi örneğimizi şöyle şu şekilde yana çevireceğiz ve şurada gördüğünüz gibi bir kanat oluştu. Bu kanadı şu şekilde batıyoruz. İçinden geçiriyoruz. Şu şekilde. Bir, iki seferde çıkıyoruz. Çeviriyoruz. Görüyorsunuz burada iki tane oluştu şu anda. İkisinin de içinden geçiriyoruz. Ve çıkartıyoruz. Çekiyoruz. Çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi bir, iki tane var burada. Bu ikisinin içinden tığımızı geçiriyoruz. Daha doğrusu <laughs> geçirmeye çalışıyoruz çünkü kağıt ip sert olduğu için biraz zor olabiliyor. Bir çekiyoruz. İçinden geçiyoruz ve tekrar yan çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi bu tarafı, şu tarafı çeviriyoruz. Burada iki tane gördüğünüz gibi ipimiz var. Bunların içinden doğru geçiriyoruz. Çekiyoruz ve çıkartıyoruz. Yani çeviriyoruz. Tekrar bu iki ilmeğin arasından geçiriyoruz. Çıkartıyoruz. Burada birazcık elinizi bol tutmaya çalışın. Çünkü yani kağıt ip biliyorsunuz sert ve örümü biraz zor. O yüzden Çeviriyoruz. İşlemimiz bu. Sürekli aynı şekilde dönerek, örgümüzü çevirerek aynı işlemi yapıyoruz. Ve istediğimiz boyuta gelene kadar, dediğim gibi elcik yapıyorsanız ona göre bir boyut belirleyin. Ya da ben küçük çantalarım var. Onu da resmini koyacağım şöyle yukarı. Onun tutma sapı ve askısında kullanıyorum. Çok şık duruyor. Denemenizi tavsiye ederim. Şöyle şu şekilde görüyorsunuz. Clutch çantalarınızın kenarına dediğim gibi elcik olarak yapabilirsiniz. Çapraz çantalarınızın askı olarak kullanabilirsiniz. Telefon çantalarınıza askı olarak kullanabilirsiniz. Yani istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle uzunluğu istediğiniz boyuta gelene kadar çalışma yapabiliriz. Bu şekilde. Görüyorsunuz. Şöyle yakın çekim göstereyim. Ellerimin kusuruna bakmayın çünkü kağıt iple çalışırken maalesef ki ellerimiz zarar görüyor. O yüzden biraz kötü bir görüntü oluşabilir. Kusura bakmayın. Şimdi gördüğünüz gibi tekrar yakınlaştırıp göstereyim. Şöyle şu yakından şöyle buradaki iki tane ilmeğin içinden geçiyoruz. Çıkıyoruz ve bu şekilde çeviriyoruz. Evet. Ben bunu birçoğu çantamda bu uygulamayı yapıyorum. Çok da şık duruyor. Dediğim gibi siz de birçok çantanızda, askılarınızda kullanabilirsiniz. Örneğimiz bu şekilde. Şimdi şunu koyalım bu şöyle. Makrome ipten olanı göstereyim. Kağıt ipten çalışmamızı yaptık. Şimdi makrome ipten de göstereceğim. Yalnız benim makrome ipim ince ve makrome ipten olduğu gibi haliyle kağıt ip gibi tok durmayacaktır. Kağıt ip çünkü kalın olduğu için ve yapısı itibariyle tok bir görüntü oluyor. Ben burada göstermek amaçlı şöyle ikiye katlayıp yapacağım. İpimizi göstereceğim. Dediğim gibi eğer kalın bir makrome ile çalışıyorsanız tek kat da olabilir. Ama ince bir makrome ipiniz varsa yani onunla da yapabilirsiniz. Çift kat yapıp da. Ben de şimdi size çift kat yaparak göstereceğim. Şöyle ipimden biraz bir parça dolayayım.
Şöyle şu kadar yeterli benim için. Şimdi iki kat yaptım ipimi. Şu şekilde yine aynı deminki teknik gibi şöyle tutuyorum ipimi. Tığımı şöyle döndürüyorum ve bir zinciri çekiyorum. Şurada gördüğünüz gibi bir boşluk oluşuyor. Yine aynı orada yaptığım gibi bu boşluktan ilmeğimi alıyorum ve burayı böyle çıkıyorum. Yan çeviriyorum aynı oradaki gibi. Burada dediğim gibi çift kat ip kullandığımız için hani görünüm şey olabilir ama işlem aynı. Şurada. Evet. Gördüğünüz gibi çektim ve çekiyorum. Şimdi dönüyorum. Şurada gördüğünüz gibi iplerimiz oluşuyor. Burada çift kat yaptığımız için 4 tane almış olacağız yani. Evet arkadaşlar, bunu da çektim. Burada dediğim gibi biraz elinizi bol tutmaya çalışın. Çünkü hani sıkı tutarsanız tığı çıkartması zor oluyor. Gördüğünüz gibi çektim ve tekrar yana çeviriyorum. Şurada tekrar aynı şekilde evet şöyle çıkartıyorum. Çeviriyorum. Hep bunda da aynı işlemi yapıyoruz. Dediğim gibi ipiniz kalınsa tek kat yapabilirsiniz. Ben çift kattan da çalışmış olayım dedim. İnce ipi olanlar için, yoksa dediğim gibi tek katta güzel olur. Şu şekilde döndürüyoruz. Tığımızı şurada alırken bunları çift kat çalışıyorsunuz eğer arkada bazen kalabiliyor. Bunlara dikkat edelim. Görüntüde bozukluk olmasın. Çıkarıyoruz, dönüyoruz. Döndürüyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu çok güzel ilerleyen bir örnektir. Ve çok da şık duruyor bence. Çantalara da çok yakışıyor. Ve makrome ipten de güzel duruyor. İki çeşit ipten de ben göstermek istedim. Siz pamuklu makromeden de yapabilirsiniz. Ondan da güzel duracağına eminim. Şu şekilde.
Örneğimiz bu şekilde ilerliyor. Dediğim gibi çok çabuk ilerleyen bir örnek. İpinizin kalınlığına göre tığ numaranızı da büyütebilirsiniz. Dediğim gibi ben şu an 3,5 numara kullanıyorum ama siz daha büyük de kullanabilirsiniz. Kalın iplerde özellikle. Evet, bu şekilde. Bu makrome ipten yaptığımız gördüğünüz gibi. Bu da kağıt iplikten. İkisi de çok güzel duruyor. İkisini de farklı yerlerde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi uzun olanı çanta askısında, kısa yapıp da tutma sapı olarak kullanabilirsiniz ve elcik yapıp uzatıp şu şekilde dediğim gibi katlayıp istediğiniz boyuta ucuna aparatını takıp elcik olarak da kullanabilirsiniz. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Eminim hiç bilmeyenler de vardır, öğrenmek isteyenler de vardır. Bilen arkadaşlarım da çoktur ama ben genellikle yeni başlayanlar için göstermek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Abone değilseniz abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Aynı şekilde orada da burada olmayan çanta modellerim var ve kesitler paylaşıyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şu alt köşeye bırakırım ama tekrar söyleyeyim, EDDA Tasarım aynı YouTube kanalımdan aynı şekilde ismi. Tekrardan teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.